Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition'ın sıfır nokta on üç nokta bir versiyonunda seed kodlarını inceleyeceğiz. Hemen oyunumuza giriş yapalım, hız kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Advanced New, New Advanced ve seed koduna hemen Steve yazıyoruz. Bu çok önemli bir seed kodu. Doğduğumuzda direkt köyün yanındayız. Özellikle survival oynuyorsak bu kod sayesinde köyün yanında doğup orada gelişebiliriz. Gelsin, işte gördüğünüz gibi hemen köyün yanındayız. Köyümüz iyi. İstediğiniz eve sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yanında da göstereyim, ben girmek istemiyorum. Burada bir maden var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlla iyi ki girmek istemiyorum dedim. Buradaki madende işte içinde altın kaynıyor, demir kaynıyor. Yani ilk olarak doğduğunuzda çok şanslı olabileceğiniz bir alan. Hemen çıkalım, hızlı şekilde anlatayım ve videomuzu bitirelim. Daha sonra ikinci seed kodumuz var. Hemen seed koduna yazıyorum. otuz dört yirmi dört yazalım. Bu üç köyün birleşimi arkadaşlar. Adeta bir şehir gibi. Çok güzel, e, bir, e, eklenti olmuş. üç tane köyün birleşimi. Bayağı geniş, güzel sebze ekimi açısından ve hayvanların, e, çoğunun ziyaret ettiği yer. Yani etrafında bayağı hayvan var. Gelelim. Şu dağı gördükten sonra şu tarafa doğru gidersek arkadaşlar karşımıza çıkıyorlar. Evet, köy şurada bir yerde. Geç doğuyor, özür dilerim arkadaşlar. İşte köy. İşte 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 doğuyor doğuyor doğuyor. Evet. Küçük değil. Size aldatmasın. Oradan küçük gözüküyor olabilir. Doğsun biraz. Oluşsun köyümüz. Gördüğünüz gibi. Şurada da yollar, evler var. Bayağı köylüler oluşturmuş. Yapmışlar, emekleri çok. Bu da üç tane seed kodunun, aman seed kodu diyorum, üç tane köyün birleşimi arkadaşlar. Play diyoruz. Bunu da silelim. Ama siz hareketlilik olsun diyorsanız, yanında üç tane köy ve bir tapınak olsun diyorsanız cactus yazın, kaktüs yazın. Gördüğünüz gibi. Doğun. Bunda da biraz gideceğiz. Hemen karşımıza lap diye çıkmıyor arkadaşlar. Ee, doğsun. Kaktüs bayağı iyi bir seed kodu. Ben beğeniyorum. Fakat doğru yöne gidiyor muyum onu bilmiyorum. Evet, doğru yön şu taraf. Şu taraftan gidelim. Köyümüzü bulalım. Allah'ın izniyle doğuyor.
Köyümüz. Köy arıyorum şu an arkadaşlar. Yanlış gitmiyorsam. Evet, köy şurada. Gördüğünüz gibi. Köyümüz burada. Bu birinci köyümüz. Tapınağa doğru gidelim. Şuradan şöyle git, benim yönüme doğru gittiğinizde hemen karşınıza tapınak çıkıyor. Dol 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 tapınak tapınak. Oo. Tapınak. Tapınağı görelim. İşte geçmişiz. Bu da tapınağımız arkadaşlar. Arkasına niye düştüm ya? Şöyle göstereyim. Bayağı ciks bir tapınak. Gördüğünüz gibi şu ışıklandırmadan yoksun. Bir de şurası. Evet arkadaşlar, koyduk. Şu ortayı görüyorsunuz değil mi? Buraya düştüğünüz zaman yanlış bastım. Aa, kaç kaç kaç. Basmayacaktım ama yanlışlıkla bastım. Şurada bir chestler vardı. Chestlerin içinde işte zombi eti, altın, birkaç altın falan var. Ben baktım daha önce. Arkadaşlar size de göstermek isterdim fakat mefta oldular. Şu tapınağın şöyle arkasından bu tarafa doğru gelmeye devam ederseniz köyler vardı yakında. İşte şu ikinci köyümüz. Şu da üçüncü köyümüz. Dolsun. Bu kadar küçük değil bu köy. Evet. Doluyor. Gördüğünüz gibi üç tane köyün etrafında. Ve bir tane tapınak. Ee, şimdi arkadaşlar Advanced Seed koduna Super Pig yazıyoruz. Super Pig. Pig bildiğiniz kadarıyla domuz arkadaşlar. <clears throat> Gelmesini bekliyorum. Super Pig yazdığımızda arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi köy geliyor. Super Pig köyün hemen karşısında doğuyorsunuz. İşte Bayağı güzel bir yer. Bayağı iyi bir yer. Buradan en üstüne çıkalım. Gördüğünüz gibi. Şurada da ev var. Yani bayağı iyi. Fakat buralara <laughs> çıkamazsınız arkadaşlar. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Ee, Süper Pig falan yazdık. Arkadaşlar bugünlük Minecraft e, seed kodlarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bunu izledikten sonra arkadaşlar e, bana abone olmayı unutmayın. Ben Tuğhan Bedir. Hepinize iyi akşamlar.